Şeyimiz yok.
Adam var solda. Koşma, koşma. Ayağında ayakkabı varsa çıkart bence. Geliyor. Birini indirdim. Birini indirdim. Lan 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 lan. Nereden sıkıyor lan o? Ha gördüm. Solda solda solda. Gördüm gördüm gördüm. Şu cam basayım. İndireceğim onu da. Bir de çatıda. Gösterme. Çatıda biri de. Birini öldürdüm. Biri çatıda. Dürbünüm yok ya. Dürbün alamadım. Alsaydım güzeldi.
Bende lazer veya holo var. Lazer mi? Lazer var.
Yo yo bende de var da yok şöyle elimdeki silaha göre bir iki x üç x bulamadım böyle.
Vallahi ben de miniye dört x buldum.
Kaçıyor ya. Mermim yok. beş elli altı fazla var mı hiç?
Ben onu vurdum, o da beni vurdu. Gel. Evde.
Bekle.
Bir numara destek destek.
dört numara bir numara neredesiniz başkan?
Geri çekil veya. Önümüzde evde bak, dikkat et. Önümüzde evde üç numara.
Nerede olduğunu görmedim daha. O bayılmış mıydı o?
Vallahi bilmiyorum ki.
Aa burada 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 gördüm. Bekle bekle bekle.
Bomba elinde patladı herhalde. Bomba elinde patladı akıllının. Bomba attı ama.
Dört tane mermim var. Dört tane, başka yok.
Ne ne kullanıyorsun ne?
beş elli altı.
Ha, göstermeyin. İki numara gösterme kendini. Ben arkalamaya çalışacağım, bekle. Flash attı. Gösterme. Oo ya vurdu beni.
Nerede ki?
Evin orada, evin orada. Kaldırabiliyorsan gel kaldırsana beni buradan. Bakıyorum. Evin oradan buraya bakıyor. Kaldırabiliyorsan gel kaldır beni. Gel gel gel.
Bir numara da gitti.
Gel gel beni kaldır, bak o ölecek. Gel beni kaldır. Kaldır. Ben sana haber vereceğim. Daha bakıyor, arıyor hala.
Geliyor şerefsiz. Bakıyor orada.
He he bakıyor bakıyor.
Bak adam gösteriyor. Bu sıkma işte bak.
Bekle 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 bekle.
İki kişiler.
Gösterme. Gösterme.
Biraz beş elli altı versene birkaç tane.
Yok ki, hiç yok. Yedim.
Arkadaşa gelecek.
Bayıldı.
Tam karşıda bak adam geliyor.
Öldür öldür öldür. Öldür mermisini al.
Heh, aynen.
Öldür mermisini al.
Bir kişi kaldı. Öldüğüm yerde.
Bir tane de çatıda vardı ya. Çatıdaki ne oldu?
Bekle bekle canlısı yok.
Gösterme. Gel yanıma gel, yanıma gel.
Kalır kalır gelmez.
Geldi geldi.
Konuşuyor iki kişiler.
Geldi geldi sağdan.
Olsun.
Soldan da geldi. Arkanda arkanda. Şurada şurada. Ya eline sağlık. Tut.
Evet.
Ah!
Ne oldu?
Ben basıyorum.
Dur, çipini alıyorum. Çipini alıyorum.
Öldüm oğlum.
Kaldıracağım seni. Kaldıracağım.
Öldüm.
Hepinizi kaldıracağım.
Yok.
Bekleyin. Sadece bekleyin.
Eline sağlık.
Sadece bekleyin başkan. Şunları alayım. Başka ne var? Şunu değiştireyim. Şunu şununla değiştireyim. Bekleyin, kaldıracağım.
Bir numara çipin nerede senin başkan? Sen de söyle. Seni de kaldıracağım.